Merhaba sevgili izleyenler, bilim ve teknoloji rehberiniz Aktüel Bilim'e hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir projeyle karşınızda olacağız. Çok değerli bir akademisyen konuğum var. Yıldız Teknik Üniversitesi akademisyenlerinden araştırma görevlisi Doktor Burak Akpınar'la Ray Hattı Geometrisi Ölçme Sistemi projesini konuşacağız. Kendisi çok önemli bir buluşa imza attı. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ray Hattı Geometrisi Ölçüm Sistemi projesi dedik. Bir buluşa imza attınız. Öncelikle sizleri bu buluşunuzdan ve çalışmalarınızdan ötürü tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ülkemiz için oldukça önemli bir konu. Tren yolları, demir yolları ve aynı zamanda tren kazaları. Temmuz ayında İspanya'da bir tren kazası haberini aslında yine gündemimize aldık. Ve böyle büyük tren kazaları olmadığı müddetçe tren kazalarını sanki birazcık arkaya atıyor gibiyiz ve hayatımızdan bir müddet de olsa çıkarıyor gibiyiz. Ama sonrasında bir tren kazası haberiyle tekrar gündemimize alıyoruz.
Evet, maalesef.
Tren kazalarını azaltmamız ya da tren kazalarının sebepleri nedir hocam? Buradan başlayalım.
Aslında demir yollarıyla ilgili küçük bir bilgiyle giriş yapabiliriz. Demir yolları aslında güvenilir bir ulaşım aracıdır. Ancak bu güvenilirliğin devam ettirilmesi düzenli bakım ve kontrollerle sağlanabilir. Sonuçta demiryolu, tren dediğiniz sistem demiryolları ray üzerinde hareket eden bir sistemdir. Eğer siz rayın güvenliğini sağlayabilirseniz demiryollarının güvenliğini sağlamış olursunuz. Sizin de bahsettiğiniz gibi maalesef güvenli bir sistem olmasına rağmen ne zaman kaza olur o zaman demiryolları bizim aklımıza gelir. Oysa ki sürekli periyodik olarak bakım ve kontrolleri yapıldığı zaman tamamen kazalar bitiyor demek çok iddialı olabilir. Minimum seviyeye indirmek mümkündür. Çünkü İspanya örneğini verdiniz şimdi girişte. İspanya'daki kaza takip ettiğimiz kadarıyla demiryolu altyapısından kaynaklanan ya da bakım nedeniyle kaynaklanan, bakım olmadığı için kaynaklanan bir kaza değildi. Açıklanan raporlara göre makinist hatası dendi. Çünkü orada her demiryolu sınıfına göre gidilmesi gereken bir proje hız değeri vardır. O proje hız değerine uyulmadığı zaman siz istediğiniz kadar bakımlarını yapın, tehlikeye sokarsınız ki üzücü bir sonuç, tren raydan çıkar.
Peki aslında tam olarak burada şunu söylemekte fayda var belki de. Tren kazalarının sebeplerini nasıl gruplayabiliriz? Yani ne tarz sebeplerden ötürü tren kazaları olur?
Kullanıcı kaynaklı ve altyapı kaynaklı, demiryolu üst yapısı kaynaklı diyebiliriz. Demiryolu üst yapısı dediğimiz az önce bahsettiğim trenin üzerinde hareket ettiği ray, balasttan oluşan üst yapıdaki sistem. Kullanıcı hataları dediğimiz az önce İspanya'da örneğini verdiğimiz makinist hatası. Uyulması gereken hız değerine uymamak, limitlerde treni seyrettirmemek diye söyleyebiliriz.
Aslında dediğiniz gibi belki sıfırlamak çok ütopik bir şey olabilir. Belki sonuçta insan faktörünün olduğu her şeyde %100 diye konuşmak belki yanlış olur ama tren kazalarını bahsettiğiniz şekilde minimale indirmek aslında mümkün diyorsunuz anladığım kadarıyla. Siz de çok uzun zamandır ray hattı geometrisi üzerinde çalışmalarını yapan bir akademisyensiniz. Aslında bu noktada bu çalışmalarınıza gelene kadar kendinizden ve çalışmalarınızdan da biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim az önce bahsettiğiniz gibi. 2009 yılında doktoramı bitirdim. Aslında bu demiryolu ölçme sistemi benim doktora tezimdi. 2009 yılında tamamladıktan sonra akademik olarak bir projeyi tamamladığınızda eğer bunu ileriye götüremezsiniz, yani sanayiyle buluşturamazsanız müzelik bir proje yapmış olursunuz tabiri caizse. Bunu aşamada kalmaması için projenin Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta akademik olarak ürettiğim ürünü sanayiyle buluşturabilmek amacıyla bir firma kurdum. Tabii burada Teknopark'ta firma kurdum derken öncelikle Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İsmail Yüksek'i anmadan geçmemek lazım. Çünkü ona çok büyük teşekkür borçluyum. Projeyi bahsettiğim andan itibaren sürekli destekledi. Özellikle bu projede Teknopark'ta yer alıp bunu sanayiyle buluşturma konusunda yardımlarını esirgemedi. Çok da büyük kolaylıklar sağladı. Öncelikle ona teşekkür etmek isterim. Doktora tezinden sonra bu aşamaya geldikten sonra bir KOSGEB desteğine başvurdum. KOSGEB'in Ar-Ge İnovasyon Projesi denen bir projesi var. Bu projeye eğer bir fikriniz varsa bu fikri ben ürün haline getirmek istiyorum, sanayiyle buluşturmak istiyorum, bir prototip ürün üreteceğim diye başvurabiliyorsunuz. Benim de yaptığım oydu aslında. KOSGEB'ten bu kapsamda bir destek alarak Yıldız Teknopark'ta şirketimi kurdum. 2009'dan sonraki çalışmalarla projeyi Temmuz ayında tamamladım. Şu anda KOSGEB'ten de başarıyla tamamlandı olarak geçti. Umarım önümüzdeki günlerde demiryollarında kullanılmaya başlanacak.
İnşallah biz de merakla ve heyecanla bekliyoruz aslında. Dediğim gibi siz ortaya aslında bir buluş getirdiniz. Yani hiç ortada olmayan bir şeyi somutlaştırdınız ve tren yolları üzerinde ölçüm yapacak bir cihaz haline getirdiniz bütün bu çalışmalarınızın sonucunda. Projenin aşamalarına daha detaylı şekilde girmek istiyorum. Sürecin zaten başlangıç kısmında bahsettiğiniz KOSGEB projesiyle ve doktora teziyle başladığınızı söylemiştiniz. Peki tam olarak geliştirdiğiniz sistemden bahsetmek gerekirse ne yapıyor bu? Demir yolları üzerinde ne tarz bir çalışma yapıyor?
Demiryollarında bakım yapılması gerektiğinden bahsetmiştim. Aslında ben üniversitede akademisyen bir harita mühendisiyim. Demiryollarında şu anda bakım yapılan hatlarda zaten harita mühendisleri düzenli olarak çalışıyor. Harita mühendisleri demiryollarını belli aralıklarla Total Station, Nivo, GPS dediğimiz teknik ölçme sistemleriyle ölçüyorlar zaten. Benim geliştirdiğim sistem aslında harita mühendisi olmam ve uzun yıllardır bu mesleği yapmamdan da kaynaklı Bu demiryolu ölçüm sırasında meydana gelen ölçümle ilgili problemleri biliyorum. Birinci en büyük problem çok uzun süreler almasıydı. Ben geliştirdiğim sistemle bu süreyi kısaltacak bir çözüm yolu ürettim. İkincisi, her kullanılan ölçüm sisteminde aynı demiryollarında makinistten bahsettik, insan kaynaklı problemler çıkabiliyor. Dolayısıyla bir kişi kullandığı için bunu operatörün gözlem hataları olabiliyor, aleti yanlış kullanması gibi hatalar, aynen o tür problemler çıkabiliyor.
Kalibrasyon problemi olabilir belki.
Bunları minimuma indirebilmek için bir sistem geliştirdim. Dolayısıyla hani projenin aşamaları derken zaten yıllardır bir harita mühendisliği olmanın verdiği bir tecrübeyle artı bunun üstüne akademisyenlikle demiryollarında yapılan ölçüm sistemlerini biliyordum. Buna göre bir çözüm üretmeye çalıştık. Sonucunda bahsettiğimiz cihaz ortaya çıktı diyelim.
Oldukça güzel bir noktaya değindiniz aslında. Bildiğim kadarıyla demir yollarında ray açıklığı ve ray yüksekliğinin önemi var. Zannediyorum ekartman diye geçiyor. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Tam olarak yaptığınız bu alet bu ray açıklığı ve yüksekliğini mi ölçüyor ya da buradaki hataları mı giderip bize uyarı veriyor?
Demir yollarında deformasyon söz konusu olduğu, üst yapıdaki deformasyon söz konusu olduğu zaman kontrol edilmesi gereken 4 ya da 5 parametre vardır. Bunlardan birincisi sizin dediğiniz gibi demiryolunda da ekartman olarak isimlendiren iki ray arasındaki mesafedir. Bu uluslararası standartlara göre 1435 milimetredir. İki ray arası açıklık, ekartman dediğimiz değer 1435'ten belli toleranslar dahilinde çıkarsa tehlikeli duruma düşer. Örneğin 1435 değil de bu ray açıklığı 1470 milimetreye ulaştığı zaman tehlikelidir. Tren raydan çıkma tehlikesi vardır ve ciddi olarak tren raydan çıkar. İkinci parametre dever dediğimiz özellikle kurp viraj bölgelerinde verilen eğim miktarıdır. Dış ray iç raydan daha yüksek hale getirir, merkez kaç kuvvetiyle savrulmayı engellemek için. Bu da her demiryolu sınıfında belli proje değerlerine sahiptir. Her demiryolu sınıfında eğer proje değerinden bir sapma varsa tehlikelidir. Özellikle savrulmadan dolayı trenin raydan çıkma tehlikesi vardır. İkinci, üçüncü parametre olarak ray hattının boyuna eğimini söyleyebiliriz. Genelde binde 3-5 seviyelerinde demiryolu sınıfına göre değişir tabii, kesin değer vermek yanlış olur. Bir eğim değeri verilir, boyuna eğim değeri. Bu değerin de belli proje sınırları içinde olması gerekir. Geliştirdiğimiz sistemde kontrol ettiğimiz bir parametre de ray orta eksen koordinatlarıdır. Çeşitli nedenlerle ray orta eksende kaymalar olabilir. En büyük etkisi belki depremdir, yer kabuğu hareketleridir. Ray orta ekseni değiştiği zaman hem konfor, ray üzerinde trenin hareketinde kaynaklanan konfor bozulur ve tehlikeli duruma düşer. Trenin raydan çıkma tehlikesi vardır.
Peki bitti mi bilmiyorum da onu. 3 ya da 4 parametreden bahsetmiştiniz. Bu 4 parametrenin tamamını ölçen ve bununla alakalı herhangi bir sorun olduğunda bütün durumlar için size alarm veren bir sistem mi bu, yoksa herhangi bir iki tanesiyle mi ilgileniyor?
Dördünü de ölçebilen bir sistem. Ray üzerinde ittirilerek hareket eden bir sistem. Yürüyüş hızında yaklaşık 1 metre bölü saniye hızla hareket halindeyken ölçüm yapabilen bir sistem. Hareket halindeyken Ekartman, dever, boyun eğim ve ray orta eksen koordinatı dediğim 4 parametreyi anlık olarak ölçüp içine geliştirdiğimiz yazılım sayesinde anlık olarak ölçüm sırasında bulunduğunuz noktada herhangi bir problem var mı yok mu onu gösterebilen bir sistem. Dolayısıyla içinde çok fazla ölçme sistemi var. Yaptığımız iş aslında biraz da ben harita mühendisiyim ama farklı disiplinlerde kullanılan ölçme sistemlerini bir araya getirerek bunu ortaya çıkardık.
Tam olarak oraya gelecektim. Yani sadece sizin harita mühendisi olarak elbette ki kendi alanınıza dair bilgi birikiminizi aktardığınız bir proje ama sonuçta bunun bir elektronik durumu var, bir yazılımsal durumu var. Ortaya çıkan bu ürünün birçok farklı disiplinler arası boyutu var. Bu süreçte kimlerle çalıştınız, kimlerden destek aldınız ve ne tarz aşamaları var aslında o anlamda?
Projeyi geliştirme sürecinde daha benim doktora tezime dönersek orada İstanbul'daki şehir içi raylı sistemlerin düzenli bakım, kontrolünü ve işletmesini yapan İstanbul Ulaşım AŞ ile bir protokol kapsamında çalışmalarımız oldu. Üniversite ile Ulaşım AŞ arasında bir protokol yapıldı. Onların test hatlarını kullandım. Onların karşılaştıkları sorunları birebir dinleyerek bu çözüme ulaştık. Dolayısıyla aslında geliştirme sürecinde belki Türkiye'deki demiryolu sistemiyle ilgili önemli kuruluşlardan biri olan Ulaşım AŞ ile çalıştığımı söyleyebilirim. Onların bilgi birikiminden çok fazla yararlandım. Bu şekilde bir geri beslemeyle, geri bildirimle çalışmış olduk. Tabii içindeki ölçme sistemleri çok farklı. Klasik bizim harita mühendisliği söylediğimiz GPS de var. Ama örneğin eğim ölçer var. LVDT denen küçük değişimleri belirleyebilen ölçme sistemleri var. Aslında farklı sektörlerde kullanılan. Bizim geliştirdiğimiz sistemde aslında farklı sektörlerde kullanılan yüksek doğruluklu ölçme sistemlerini bir yazılımla bir araya getirip mesleğimize uyarlayıp bir sonuç üretmek oldu.
Oldukça güzel bir sonuç olmuş. Peki hayata geçirilme durumundan bahsedeceğim. Yani bu cihazı geliştirdiniz. Şu an artık kullanılabilir durumda. Bildiğim kadarıyla son rötuşları yapılıyor artık. Hayata geçirilme sürecinde Devlet Demiryolları ile veya daha özel kurumlarla ve kuruluşlarla görüşmeleriniz var mı? Ne zaman hayata geçecek bu proje?
Devlet Demiryolları ve diğer özel kuruluşlarla görüşmelerimiz oldu. Şöyle ki bu KOSGEB projesi kapsamında bunu geliştirdiğimi söylemiştim. Projeyi geliştirdik ama başarılı olup olmadığını ortaya çıkarabilmek için bir yerde test yapmanız gerekiyor. İstanbul'da Devlet Demiryolları kontrolündeki hatlarda bunların test ölçülerini yaptım. Dolayısıyla Devlet Demiryolları İstanbul Bölge Müdürlüğü bu konuda bilgi sahibi zaten. Çünkü gerekli izinleri onlar verdi. Onların bilgisi dahilinde yapıldı. Dolayısıyla onlar projeyi biliyor ve yakından takip ediyorlar. Bunun dışında İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde metro ve şehir içi raylı sistem hatlarını yapan özel firmalarla görüşmelerimiz oldu. Yeni kullanışlı bir sistem olduğu için bunu sistemi düzgün anlattığınız zaman ilgi çekmemesi mümkün değil. Dolayısıyla görüştüğümüz özel firmalarla da hala görüşmelerimiz devam ediyor. Sistemin aslında tamamen bitmesi bekleniyor diyebilirim.
Peki projenin fikri ve sınai haklarından da biraz bahsedelim. Zannediyorum bu proje bu şekilde artık günümüzde hayata geçirilebileceğine göre herhangi bir hukuksal veya bunun dışında sınai bir prosedürü ya da engeli kalmamış durumda, öyle değil mi? Aldınız mı bunun patentleri vesairesi, bu tarz işlemleri de yapıldı mı?
Evet, yapıldı. Bu daha proje geliştirme aşamasındayken patenti alındı.
Bunun dışında bir projeye bir isim verilerek marka tescili yapıldı. Aynı zamanda bir donanım, yazılım her ne kadar fikir olsa da sonuçta bir donanım da ürettik. Bu donanımla ilgili de endüstriyel tasarım tescili şu anda yapılmış durumda. Yani Türkiye'deki her türlü sanayi fikri mülkiyet haklarını koruma altında olduğunu söyleyebilirim.
Buradan tam olarak şuraya gelmek istiyorum aslında. Artık bu proje bir şekilde üretildi, prototipi de yapıldı ve şu anda daha farklı bir boyuta geçecek proje, daha farklı bir yön kazanacak. Yani bunun seri üretimine mi geçmek istiyorsunuz yoksa daha farklı hizmetler mi vermek istiyorsunuz? Bu proje tam olarak nereye doğru gidiyor şimdi?
Şu anda geldiğimiz nokta sizin de bahsettiğiniz gibi prototipi üretilmiş, başarılı testlerden geçmiş bir ürün. Tabii az önce demiryolları ve özel sektör kuruluşlarıyla görüştüğümü söylemiştim. Bunlarla bir takım anlaşmalar sağlandığı zaman prototipten daha fazla üretilmesi gerekiyor. Dolayısıyla üretip bir firmayla anlaştığınız zaman tekrar bir tane iki tane daha üretip bu ürettiğimiz alette hizmet vermek yönünde bir düşüncemiz var. Çünkü dediğim gibi dolayısıyla zaten harita mühendisleri sektörde hizmet veriyor. Ve bu geliştirdiğimiz aletle süreyi ve çok kısaltıp doğruluğu çok yükseltiyoruz. Bu şekilde ön plana çıkarak hizmet vermek düşüncemiz var.
Demiryolları konusu aslında ülke olarak son zamanlarda bir şekilde yüksek hızlı trene geçişte de olsa gündemimizde sıklıkla yer almaya başladı veya biraz daha fazla algımız arttı bu konuda. Yüksek hızlı trene geçiş noktasında bu projeyi nerede görüyorsunuz? Yine aynı şekilde onlarda kullanılan raylarda veya bundan sonra daha ileri teknolojilere geçiş olursa eğer aslında bütün çalışmalara karşılık verebilecek bir çalışma mı bu yaptığınız?
Verebilecek bir çalışma şöyle söyleyebiliriz. Geliştirdiğimiz sistem hem şehir içi raylı sistemlerde hem şehirler arası raylı sistemlerde kullanabilecek kapasitede. Niye ikiye ayırdım? Özellikle İstanbul'da tramvay hatlarında görürsünüz. Normal şehirler arası raylı sistemlerde gördüğünüz ray yapısından farklıdır. Demir yollarında oluklu ray ve mantar ray olarak iki farklı sistem kullanılır. Geliştirdiğimiz sistem hem tramvay hatlarındaki ray yapısında hem şehirler arası raylarda kullanabilecek düzeyde. Bir de konuşmamızın başında ekartmanın uluslararası standartlarda 1435 mm olduğunu söylemiştim. Ancak dünya genelinde hala 1435 mm'yi kullanmayan ülkeler var. Örneğin Rusya ve Çin'de ekartman değerleri biraz daha farklıdır. Geliştirdiğimiz sistem sadece 1435 değil, farklı ekartman değerlerinde de çalışabilecek bir kapsamda. Dolayısıyla uluslararası arenada çıktığınız zaman ölçüm yapabilecek kapasitede olduğunu söyleyebiliriz.
Yani bu ürünü alıp ekartman değeri farklı olan bir ülkeye götürdüğünüzde bile gerekli ayarlamaları yapıp bunu kullanabileceksiniz yani anladığım kadarıyla. Peki aslında tam burada şunu da sormak isterim. Dünyada bu konu üzerindeki çalışmaları mutlaka irdelemişsinizdir literatür çalışmalarıyla vesaire ve genel olarak piyasada. Dünyada ne durumdayız bu konuda veya bu konu üzerinde çalışma yapan ne tarz ülkeler var veya ne tarz çalışmalar var?
Özellikle ölçme sistemleri konusunda Almanya'nın iddialı olduğunu söyleyebilirim. Tabii Türkiye olarak bizim ülkemizde bu tür şeylerin yapılması gerekiyor. Çünkü Türkiye genelde teknolojiyi alıp kullanan bir ülke gibi görünüyor. Ama aslında böyle şeyler de yapılıyor. Şu anda geliştirdiğimiz sistem Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş ülkemizdeki tek sistem. Hani az önce hızlı tren hatlarındaki kullanımı ile ilgili bahsetmiştiniz. Nedir kullanım alanı diye. Şu anda zaten Türkiye'de hızlı tren demiryollarında hızlı bir gelişme var. Geliştirilmiş sistem kullanılabilir. Çünkü en önemli özelliklerinden birini söylemedim. Hız, çok yüksek hızlarda ölçüm yapabiliyorsunuz. Daha çabuk ölçüm yapabiliyorsunuz ve doğruluğu yüksek. Şöyle özetleyebiliriz. Harita mühendisleri zaten ölçüm yapıyor demiştik.
Evet.
1 kilometrelik bir hattın ölçümü normal klasik sistemlerde 5 saat sürer. Çünkü 5 metrede bir demir yolunu işaretleyerek ölçüm yapmak zorundasınız. 5 saatlik bir ölçümde sadece arazideki dataları toplayabilirsiniz. Bunun bir de ofis değerlendirme aşaması vardır. Dolayısıyla 1 kilometrelik bir hattın ölçüm değerlendirmesi kabaca bir gün sürüyor diyebiliriz. Geliştirdiğimiz sistemle sistemin kurulumu, ölçümü ve değerlendirmesi dair toplam süreyi 30 dakika indirebiliyoruz. Kurulum dahil. Dolayısıyla niye bunun üzerinde duruyorum? Demiryolu gibi bir hatta çalışıyorsunuz. Sürekli işleyen bir sistem. Örneğin İstanbul'da bir demiryolu hattında, metro hattında deformasyon ölçüsü yapmak isteyin. Çalışacağınız saatler gece 1 ile sabah 5 arasıdır.
Metronun kapalı olduğu saatler.
Kapalı olduğu saatler. Dolayısıyla zaten 4 saat gibi bir kısa bir süreniz var. Bu sürede ne kadar çok fazla hat ölçümü ve kontrolü yapabilirsiniz ve az önce farklı ölçüm sistemleri kullandığını söylemiştim. Daha yüksek doğrulukla yapabilirseniz avantajlı oluyorsunuz. Özellikle ülkemizde tren demiryolları gelişmeye başladığını düşünürseniz şu anda İstanbul, Ankara bitmek üzere yapılıyor. Bunlar bittiği zaman mutlaka her demiryolunda kontrol bakım gerekecektir. Dolayısıyla hızlı, güvenilir şekilde kontrol bakım ihtiyacı doğacaktır. Bu açıdan da kullanılabileceğini söyleyebilirim.
Gerçekten bu anlamda çok önemli bir şey yaptığınız. Buradan şuraya da girmek istiyorum aslında. Biraz kendi adımıza, biraz kendime pay çıkarmak istiyorum bu konuda. Bizim programımızın misyonu da tam olarak bu aslında. Az önce çok önemli bir yere değindiniz. Dediniz ki Türkiye bir teknolojiyi sadece alıp kullanan bir ülke olarak addedilir ama gerçekten bizde de fırsatlar verilirse veya imkanlar dahilinde teknolojiye yön verebilecek, çok önemli çalışmalar yapabilecek bilim insanları var. Biz de zaten programımızın misyonu gereği o insanları ekranlarımıza çıkarmaya çalışıyoruz. Ve yaptığınız şey dünya çapında çok önemli bir çalışma bence. Dünyanın neresine giderseniz gidin kullanabileceğiniz, her farklı şartta, şehir içinde, şehir dışında ve bütün durumlarda kullanabileceğiniz çok önemli bir araç üretmişsiniz. Bir kez daha ben sizi hem kendim hem ekibim adına tebrik ediyorum aslında bu süreçte.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki bu projenin dünyadaki gelişimi veya gidişata katkısı ne olacak? Yani bundan sonrası için neler düşünüyorsunuz? Hem tren yollarının gelişimi hem bu aracın gelişimi, oluşturduğunuz prototip aracın gelişimi açısından bizi neler bekliyor? Nasıl bir öngörünüz var?
Şimdi demir yolları geliştikçe bu araç bu geliştirdiğimiz ölçme sistemi kullanabileceğini söylemiştik. En büyük avantajımız da şu. Tamamen az önce bahsettim, Türk mühendisler tarafından geliştirildiği için yazılımı, donanımı, her şeyin üretimi tamamen bizim tarafımızdan yapıldı. Dolayısıyla demir yollarındaki herhangi bir gelişmeye kolaylıkla adapte olabilecek bir sistem. Örneğin farklı bir Deformasyon miktarı ya da farklı bir parametre ölçülmesi gerektiğinde bunu kolaylıkla entegre edebilecek durumdayız. Dolayısıyla diğer yurt dışındaki benzerlerinden diyebilirim. Çünkü benzer sistemler yurt dışında geliştirilmiş var. Daha avantajlı olduğumuz durum tamamen bizim tarafımızdan yazılımı yapıldı. Türkiye'de özellikle bir sistem kullanıyorsanız, özellikle yurt dışından gelen sistemlerde maalesef kaçınılmaz sonuçtur bu. Eğer yazılımsal ya da donanımsal olarak herhangi bir problem varsa ya da bizim çalışma sistemimize uymayan bir şey varsa alet tamamen yurt dışına gider, yazılımlar yurt dışında güncellenir ve inanılmaz miktarda bedeller ödenir. Dolayısıyla bunun Türkiye'de yapılması, Türk mühendisler tarafından yapılması ve ileride herhangi bir güncellemede rahatlıkla güncellenecek olması aslında gideceği yolu gösteriyor.
Bu da bizi gerçekten uluslararası ve ulusal boyutta vizyonumuzu bile oluşturabilecek bir şey aslında. Demiryolları aslında programın açılışında da bahsetmiştik. Hep arka plana atılan bir şekilde devlet büyüklerinin de çeşitli açıklamalarıyla bilirsiniz hep arka planda kalmış bir alandır. Belki de ilerleyen süreçte ülkenin vizyonunu oluşturması açısından demiryollarına çok daha büyük bir önem addedilecek belki de.
Umarım geliştirilmiş sistem demiryolları güvenliğinin sağlanmasında bir nebze katkısı olabilse tabii ne mutlu.
Peki hocam, sizi hazır yakalamışken çok fazla yakalama şansımız olmuyor sizin gibi değerli akademisyenleri. Şunu da sormak isterim. Bir harita mühendisi olduğunuzu söylemiştiniz. Ülkemizde harita mühendisliği eğitimi de bir yandan veriliyor ve siz çok önemli bir buluşa imza atmışsınız. Çeşitli adlandırmaları var bazı üniversitelerde. Geomatik mühendisliği var, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği gibi adlandırmaları var. Genel olarak harita mühendisliğinden de biraz bahsetmek isterim bizi izleyenlerin, çünkü kitlesi değişik olabiliyor. Üniversite hazırlık öğrencileri de bizleri izleyebiliyor. Harita mühendisliği açısından fikir bulma veya sizin gibi önemli akademisyenlerden bilgi alma şansı olmayabilir herkesin. Biraz bundan bahsetmenizi isteyeceğim kapatmadan önce.
Tabii harita mühendisi şu anda ülkemizde harita mühendisi ve geomatik mühendisliği adında iki ayrı isimde eğitim veriliyor. Geomatik daha çok uluslararası yurt dışındaki üniversitelerde kullanılan isimdir. Tabii bizde de o yöne doğru bir gidiş başladı. Yani uluslararası anlamda boyutta isimlendirme konusunda bazı şeyler oldu. Harita mühendisliği ve geomatik kullanılıyor. Harita mühendisliği temeli ölçmedir diyebiliriz. İşte farklı ana bilim dalları vardır bizde. Yani benim şu anda geliştirdiğim sistem sadece ölçme kısmı ile ilgili, demiryolları ile ilgili bir sistem. Ölçme kısmına bakarsanız yüksek yapıların olduğu, barajların olduğu her yerde harita mühendisi çalışır. Barajlardaki deformasyon ölçmelerinde, yüksek binalardaki gökdelenlerdeki inşaatından, yapımından sonlandırılana kadar olan izlenmesinde harita mühendisleri çalışır. Tabii bunu farklı, daha farklı bir boyutu, kamu ölçmeleri boyutu dediğimiz tapu ve kadastro kısmında hukuksal boyutuyla ilgili çalışır. Uzaktan algılama, fotogrametri dediğimiz alanlarda çalışan harita mühendisleri vardır. Aslında çalışma alanı oldukça geniş. Mezunlarımız nerede çalışır? Şu anda belediye, kamu kurumları, devletle ilgili kamu kurumlarında çok fazla çalışan mezunumuz var. Bunun dışında inşaat firmalarında çok fazla çalışan mezunumuz var. Çünkü az önce bahsettiğim yüksek binalar, barajlar, her türlü yapıda inşaatın başlangıcından sonuna kadar harita mühendisi çalışır. Son dönemdeki gelişmeler Harita mühendisliği öğrencileri açısından iyi diyebilirim. Çünkü son dönemde sürekli mezun veriyoruz. Her sene gidişatı takip edebiliyoruz. Bu dönemde mezunlarımızın işsiz kalmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Aslında ben bunu bir parça kendi adıma biliyordum ama yanlış bir algı vardı ülkemizde. Bu yanlış algıyı sizin gibi uzman bir kişiden, uzman kişi aracılığıyla gidermek daha iyi olur diye düşünerek bu soruyu sormuştum zaten. Gerçekten harita mühendisliği ülkemiz için oldukça önemli bir noktaya doğru devam ediyor. O yüzden bu yanlış algının ortadan kaldırabilmesinde bir parça yardımcı olabildiysek hem size hem de bütün harita mühendislerine buradan teşekkür etmiş olalım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Çok önemli bir projeye imza atmışsınız. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ederiz aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Vakit ayırdığınız için de aynı zamanda tekrar teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Aktüel Bilim'in bu haftalık sonuna geldik. Haftaya bilimin farklı bir köşesine ışık tutmak için farklı bir yerde farklı konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.